İstanbul Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı Alibeyköy'de lojistik ihtiyaçlara yanıt verecek modern bir merkez inşa ediyor.
Projemiz yaklaşık kırk dört bin metrekare bir alana oturmakta. Bunun on üç bin metrekaresi inşa edeceğimiz binaların oturduğu alan, on üç bin metrekaresi de yeşil alandan oluşmakta. Geri kalan on sekiz bin metrekare sert peyzajımız bulunmakta. Proje bittiği zaman gördüğünüz üzere açık tır parklarımız olacak. Bu merkezlere malzeme taşıyacak tırlarımızın park edebilmesi için. Görmüş olduğunuz şu alt alan elli metrekare depo alanı. Üst tarafta otuz metrekareye yakın bir ofis alanımız. İçinde küçük bir mutfağı, bir lavabosu ve küçük bir deposu var.
Merkezin en önemli özelliklerinden biri de tır sürücülerinin konforlu bir alana sahip olacak olması.
Tır şoförlerimizin ihtiyaçlarını karşılayabileceği restoran kafemiz, W C ve banyolarımız olacak. Büyükşehir Belediye'mizin lojistik takip merkezi burada bulunacak ve buradaki tırlarımız için de bir tamirhane binası yapılacak. Projemizin orta alanından dere geçiyor. Şurada görmüş olduğunuz iki tane köprümüzü inşa edeceğiz. Biz projemizi tamamladığımız zaman artık Tarihi Yarımada'da şu anda devam eden lojistik faaliyetleri bu merkezimizde yapılacak. Dolayısıyla Tarihi Yarımada'daki trafik yükünü azaltmış olacağız ve yayalaştırma kapsamında bir adım daha ilerlemiş olacağız. Proje alanımızın hemen karşısında bir üniversite alanı bulunmakta. Hem tır parkımızı hem de üniversitenin giriş çıkışını rahatlatacak şekilde trafik çalışması şu anda Ulaşım Daire Başkanlığımız tarafından yapılmaktadır.
On altı milyon için çalışıyoruz.